Geldik mi? Evet. Yazım için kusura bakmayın.
Kayıttayız.
Ben, tamam bendeyiz. Yeni bir video.
Yeni bir heyecan.
<laughs> Şimdi kanalın adı Yüksek İrtifa. Bir sürü video var ama asıl olayımız zirveler, asıl olayımız keşfedilecek yerler. Bugün de tam böyle adımıza layık bir şekilde güzel bir hedefimiz var.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz Evren?
Uludağ zirve.
Yes.
Bugün Uludağ zirvedeyiz.
Aynen. iki bin beş yüz kırk üç metrelik Uludağ zirvemizi yapacağız. Nasıl plan yaptık? Nereden başladık?
Milli Park'a girdik. Uludağ Milli Parkı'na girdik.
Hı hı.
Oteller bölgesi birinci bölgeye aracımızı bıraktık.
Aynen öyle.
Ee, oradan e, yürümeye başladık. Yürümeye başlayalı da herhalde beş yüz metre falan oldu.
Aynen öyle.
Hani yeni başladık yürümeye.
Aynen, aynen. bin dokuz yüz metre rakımdayız şu anda. Ee, ama direkt zirve yapmayacağız. Şöyle bir planımız var yani.
Evet, bugün evet.
Bir ekibimiz daha var bize katılacak. Bugün yapacağımız şey Göller Bölgesi'ne kamp alanına yürümek. Ee, ekip arkadaşlarımızla akşamüstü orada buluşacağız.
Evet.
Kampımızı oraya kuracağız.
Evet.
Ya Kilimli Göl'de ya da Aynalı Göl'de kampımızı atacağız.
Evet, kampımızı atacağız.
Sabah uyanacağız. Hep beraber ekipçe.
Zirve yapacağız. Tekrar kamp atacağız.
Aynen.
Pazar gününe tekabül ediyor dönüşümüz.
Aynen.
Pazar günü de bizi güzel bir hava bekleyebilir.
Bir iki gün içerisinde havayı ama tam dönüş günümüzde tüm Türkiye'de olduğu gibi Uludağ'da da böyle bir kar yağmur havası var.
Evet evet.
Hani biz de böyle aksiyon, aksiyon seviyoruz.
Birden eksi dörde düşüyor havaya baktım. Bir de kar yağışı falan veriyor. Hani <laughs>
Temenni şu, kampı kaldırıyoruz, kar yağıyor, biz o karda araba yürüyüş yapıyoruz. Umarım böyle bir şey olur.
umarım böyle bir şey olur.
Yaşayacağız, göreceğiz.
Aynen öyle.
Yaşayacağız, göreceğiz. Hadi bakalım.
Hadi o
O
Hadi bakalım.
zaman.
zaman hadi başlayalım.
Buyurun. Evet, yürüyüş başladı. Böyle her başlangıçta bir heyecan var ya. Böyle hani bakalım bizi ne bekliyor. Kamp atacağımız yer nasıl? Nasıl güzel bir manzarayla karşılaşacağız? Nasıl bir his bizi bekliyor? Belki de
Abi zaten motivasyonumuz, heyecanımız. Yani bizde bu heyecan, bu enerji olmasa yapılacak işler değil.
hiç değil.
Herkes ee, uzaktan insanlar çok soruyor işte.
Doğru.
Ee, işte yorulmuyor musun? Nasıl enerjin yetiyor?
Üşümüyor musun?
Üşümüyor musun?
Yorulmuyor musun? Evet.
O bu şu. O sorular beni yoruyor Semih ya.
Aynen öyle, doğru.
Sorular yoruyor ama
Çünkü yanlış kıyas. Yani üşüyebilirsin, yorulabilirsin ama bunu yaptığında aldığın keyif, o zirveye ya da o doğanın içinde bulduğun haz ile asla kıyaslanamayacak işler.
evet. Keyif başka bir şey. Evet. Yorulacağız.
E tabii ki.
Her zamanki gibi. Ama hepsine değiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Haydi.
Tempomuz iyi.
İyiyiz iyiyiz.
Su birikintisinden anladığım
Aha.
hala üzerinde biraz buz var. Şu an hava on üç on dört dereceler olsa da gece sıfır olmuş.
Olsa da <laughs> hiç sevmeyiz soğuğu hiç.
Hiç sevmeyiz.
Güzel şeyler bunlar, güzel. Evet, batonlar çıktı. Rıza hiç sevmezdi batonu eskiden.
Eskiden batonu hiç sevmezdim. Şimdi bazen rüyamda görüyorum.
Şimdi
<laughs>
o bir dost, o bir can yoldaşı.
O bir kardeş.
Özellikle bele ve bacağa vuran ağırlığı azaltması çok kıymetli.
Evet.
Şöyle yolu da göstereyim bir. Evet, devam ediyoruz.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Hava serinledi. <clears throat> Rüzgar başladı.
İrtifa kazanıyoruz.
<clears throat> Küçük kola verdik. Atıştırmalıklarımızı yiyoruz.
İnsan yani acıkmasa da fark etmiyor. Vücut enerji kaybettiği için böyle ara ara küçük enerjilerde fayda var.
Evet evet. Onunla ilgili bilgi versene. Sen ultra koşuyorsun. Çok mu yemek lazım? Çok su mu içmek lazım?
Hı hı.
Ultralarda, checkpointlerde falan neler veriyorlar?
Şimdi birincisi zaten karbonhidrat. Hani vücut enerjiyi karbonhidrattan aldığı için bu süreçlere başlamadan önce bir karbonhidratla besleneceksin ama yürüyüş esnasında öyle çok karbonhidrat kovalamanın bir anlamı yok. Yani atıyorum trekkingine, koşuna başlamadan önce işte makarna, patates vesaire bunlarla beslenirsen bu güzel. Yürüyüş esnasında şimdi vücudun hemen enerji kazanması lazım.
Hızlı enerji.
Hızlı enerji, anında kana karışacak şeyler lazım.
Evet.
Vücuda belli aralıklarla o enerjiyi verecek. Kuru yemiş gibi işte bu barlar var. O barları yiyebilirsin.
Barlar gibi. Kuru yemiş en güzeli değil mi?
En, en sağlıklısı o.
Kuru üzüm mesela. Şeker yerine kuru üzüm.
Kuru üzüm efsane. E, vücut bir bunu isterken bir de en fazla mineral kaybediyor. Maden suyu içmekte fayda var. O çünkü vücudun kaybettiği mineralleri sana veriyor.
Ya da yanımıza aldığımız suyumuzun içine bir şeyler atabiliriz.
Aynen öyle.
Limon sıkılıyor genelde.
Aynen öyle. Hani asidik, bu arada limon çok doğru hatırlattı. Limon da asit e, baz dengesini ayarlıyor vücudu. Zaten checkpointlerde bak neler veriyorlar. <clears throat> Maden suyu soda, kola fanta, limon, portakal, fındık, ceviz tarzı şeyler. Muz, krampı önler, laktik asidi dağıtıyor vücuttaki. Meyveler çok şey çözüyor.
Evet, kuru meyveler. Mesela meyve kendi içinde çok su tuttuğu için ağırdır.
Kuru meyve
<clears throat> Elma mesela. Elmayı yanına alırsın ama ağırlık yapar sırtında. Onun yerine kuru elma alabilirsin.
aynen öyle.
Kuru meyveler tatlı iş görüyor.
Kesinlikle iş görüyor.
Kuru yemişler iş görüyor.
Kesinlikle ve hafifler.
Ee, limon, muz. Limon asit dengesi için.
Hepsi iş görüyor.
Muz e, krampları engellemek için.
Krampı engellediği için. Hı hı. Ve bunların en başında buna başlamadan da güzel bir karbonhidratlı öğün yiyeceksin ki başlangıç ve devamı rahat olsun.
İyi, hadi bakalım. Rüzgar üşütmeden, ter soğumadan.
Hadi devam.
Devam.
Güzel bir tırmanıştayız şu anda. Manzara güzelleşiyor.
Hava soğuyor.
Hava soğuyor.
Rüzgar çarpıyor.
Aynen öyle.
Hiç sevmeyiz.
Ama hiç sevmez ama manzara da güzel.
Manzara da güzel.
Devam. Yani şöyle aslında tabii her videomuzda benzeri manzaralar gözüküyor. Çünkü taş bir alanda, taş bir rotada ilerlediğimiz için taşlık bir alanda. Ama tabii şu anda iki bin dört yüzü geçtik. Yani dik rampaları yarıladık. Birazcık daha devam edeceğiz. Ondan sonra direkt kamp alanına doğru ilerleyeceğimiz rotaya gireceğiz. Evet. Uludağ bizi karşıladı. Kapıdan geçtik.
Buradan geçtik.
<laughs> Evet, güzel ilerliyoruz.
Güzel ilerliyoruz dedin.
Şu an geldik, evet, aslında zirve çok yakın.
Zirveye geldik.
iki bin dört yüz elli rakımdayız zaten şu anda.
yüz metre irtifayla zirveyi zaten büyük ihtimalle görüyoruz.
Aynen öyle.
Ama biz ne yapacağız? Aşağı ineceğiz, göle ineceğiz. Çünkü sabah zirve yapacağız.
Aynen öyle. Biraz böyle keyfini çıkartalım dedik ya.
Aynen zirve.
Normalde bugün de zirve yapabiliriz.
<laughs> Zirveyi yapmıyoruz.
Zirveye göre göre şöyle güzel bir yürüyüşümüzü yapalım. İnelim.
Evet.
Göl kenarında çok keyifli bir akşam geçirelim. Yarın zirvemizi yapalım. Plan bu.
Plan bu. Hadi o zaman.
Buyurunuz. Geldik mi? Evet. İşte.
Evet. Oo, dik bir inişimiz var ha.
Var var, orası burasıymış, doğru. Şimdi göllerin burada beş tane göl var. Karagöl, Aynalı Göl, Kilimli Göl, Buzul Göl. Bir tane daha var, onu hatırlamıyorum. Ee, bu Karagöl galiba. Ama bakacağız. Yani şu an emin olmadan bilgi vermeyelim. Ama geldik. Güzel güzel. Bir inelim bakarız zaten. Hadi bakalım.
Evet, bugünden günaydın. Dün akşam çekim yapamadık. Geldik, hazırlandık, ekiple buluştuk. <laughs> Öyle kahvaltımıza oturduk şimdi.
Şeyi de söyleyelim. Sen söyledin mi bilmiyorum. Dün akşam çok hızlı geldik.
Evet.
Tam böyle güneşin batma saati. Ekip arkadaşlarımız da geldi. Tam kuralım derken hiç onun videosunu ekleyemedik ama yani sabahın keyfini kaçıramayız lütfen.
Evet, en azından sabah soframızı şöyle bir gösterelim.
Gösterir misin? Gösterir misin?
Evet.
Sucuklu yumurtamız var. Peynirimiz, domatesimiz, salamımız, zeytinimiz, biberimiz, yumurtamız.
Sağlam yiyip ne yapıyoruz?
Sağlam efor harcayacağız. Zirveye doğru adım adım.
Zirveye doğru adım adım. Evet, zirve şu an görünüyor. Ekip sağlam bu arada. S P X ekibi. Yemeğimizi yiyip çantalarımızı sırtlanıp devam edeceğiz. Çadırımızın içinde gösterelim. Bu gece güzel bir uyku çektik burada. Bayağı bir rüzgarlıydı tabii. Yüksek irtifa şartları kendini belli ediyor. Zirve yolculuğuna start verdik. Startımız bayağı bir dik oldu. Haydi zirveye.
Gölden ana patikaya çıktık. Çıkışta feci bir rüzgar vardı. Diğer sırtta feci rüzgar var. Şimdi burada rüzgar yok. Şimdi patikada ilerleyeceğiz. Çok tatlı bir eğimle bir çıkışımız var. Bir elli yetmiş metre civarında. Sonra tekrar zirve patikasıyla buluşacağız. Oradan da zirveye doğru yine tatlı bir eğimle devam edeceğiz.
İki göl yan yana muhteşem bir manzarası var. Biz zirveye doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Ama bulunduğumuz yer inanılmaz keyifli. Evet, zirve tam karşımızda. Bayrağımızı gördük. İstikametimiz belli.
Evet arkadaşlar, zirvedeyiz. Evet.
Aynen öyle.
Zirve defterimize bir bakalım mı Sinan? Tabii. Bilgi verelim. İnsanlar zirvelerde olan bu defterlere yaşadıklarını, hissettiklerini, isimlerini, imzalarını atıyorlar.
Aslında buraya bir parmak izi bırakıyoruz.
Buraya bir parmak izi bırakıyorlar.
Şimdi biz de yazacağız ayrıca.
Biz de bir şeyler yazarız.
Şu anda zirve defterine notumuzu bırakıyorum. O kadar ellerim düşmüş ki yani yazım çok kötü.
Bir de burnun akıyor Semih.
Aynen öyle ama normal yani. Yazım için kusura bakmayın. Yine bir zirve, yine bir heyecan. Evet. İsimlerimizi de yazıyorum.
Evet, zirveden inişe geçtik. Şöyle dik bir yerden biraz keçi inişi yapıyoruz. Nasıl gidiyor Sinancığım?
Keyifli. Yoruldum ama inmek daha zor ya.
Devam.
Çıkmak.
İnmek daha zor.
Tamam.
Bu rota inişimizi çok kısalttı.
Aynen öyle.
Yani konum direkt işte zirve bu tarafta.
Full dolandık.
Şöyle bir gidiş yaptık, böyle indik yani.
Heh. Aynen öyle.
Direkt iniş yaptık.
Aynen.
Buradan alternatif çıkış da olabilir ama tabii bayağı bir zorlu ama olur yani.
O da iniş de zorlu tabii hani.
Evet.
Evet.
Girdik çadırımıza.
İkinci akşamımız. İlk akşam bir şeyler çekememiştik.
Evet.
Ee, bu akşam bir çadırdan e, size selam verelim dedik.
Şimdi bak şu an hani kamera çadırın içini görüyor ama bir buçuk metre sonra şurada muhteşem bir göl var.
Evet, biz de gölü görüyoruz.
Evet, gölü görüyoruz hakikaten.
Evet.
Ki sabah uyandığımızda da o göle ve güneş de tam karşıdan doğuyor.
Evet.
İnanılmaz güzel. Böyle kalkıyorsun, güneş karşında, göl altta, harika oluyor.
Bu video sonlandığında e, görüntü kararır, açılır ve size gölü gösteririz.
Tamam. Çadır içi sohbetleri de çok keyifli ya. Değil mi?
Aynen. Şimdi biz uyumadan önce çadırda biraz muhabbet ediyoruz.
Hı hı.
Böyle genelde e, goy goy yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Günün böyle bir hani şeyi tekrarı, neler yaşadık, neler yaptık, neler hissettik falan vesaire.
Aynen.
Sonra da bunu konuştuktan yaklaşık üç buçuk dakika <laughs> içerisinde
<laughs> Herkes pert bir şekilde uyuyor.
<laughs> uykuya dalıyor.
İlk ben olmakla birlikte
Hatta dün akşam Evren bu sohbete katılamamıştı.
Yani Evren'in çadıra girmesiyle uyuması arasında on iki saniye falan vardı ya.
<laughs>
Hakikaten.
Evet.
on iki kilometrenin yorgunluğu.
Neyse.
Aynen.
Bugün, dün bugün bir özet yapsana, ne yaptık?
Yapalım. Şöyle şimdi bu sabah kalktık. Asıl amaç olan tabii ki Uludağ Zirve.
Evet.
O da yaklaşık bir yani git gelle beraber altı altı buçuk kilometrelik bir yoldu. İnanılmaz bir rüzgar vardı yukarıda.
Evet, çok rüzgar vardı.
Yani sağdan soldan önden arkadan böyle insanı aptal eden cinsten. Ama
Sesler ondan gidik zaten.
Dudaklar da gerildi.
evet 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 aynen. Kulakları gibi çatlak çatlak şu anda. Ama yani hiçbir engel, hiçbir zorluk orada yaşanan keyfi de anlatamaz. Şimdi videoda zaten izleyecek arkadaşlar.
Evet.
Yani müthiş bir şekilde Uludağ Zirve'yi de yaptık.
Yaptık. Uludağ zirveyle yaptık.
Yaptık, inanılmaz da keyif aldık. Hatıralarımızı böyle kazıdık şu anda Uludağ Zirve'yi.
Oradaki deftere bile not aldım.
Aynen notumuzu aldık. Altına hep beraber imzamızı attık vesaire. Sonra tatlı tatlı geldik aşağı. Çok güzel bir şekilde öğlen itibariyle bir konuşlandık. Bu arada hani inerken şimdi gidiş yolunu da söylemek lazım. Hani zirveye giden normal bir herkesin izlediği bir yol var. Orayı izledik ama inerken e, daha böyle keçi yolu diyelim hani o tabirle.
Direkt iniş yaptık neredeyse.
Hani yani yüksek bir rakım, yüksek bir rakım yanlış oldu. Çok ciddi bir eğimle yamaçtan aşağı indik.
Yüksek bir yamaçtan aşağı indik, evet.
Onun da bir artısı oldu. Diğer hani e, gölün yanına indik. Harika bir manzaraydı.
Keyifli bir gün geçirdik.
Aha.
Sabah kalkacağız. Erken kalkacağız. Yine çantalarımızı yapacağız.
Hı hı.
Diğer ekibi arabalarıyla birlikte uğurlayacağız.
Evet.
Ve on iki kilometrelik bir yolumuz var.
Geri dönüşümüz var.
Geri dönüş yolumuz var.
Keşke hava koşulları bozsa da hani geri dönerken birazcık macera yaşasak diye de hayal ediyorduk ama
Evet ya, bir kar yağsa falan. Ama sanırım bir iki gün sonraya kaymış bu hava durumu.
evet, evet kaymış.
Bizi kar karşılamayacak.
Hı hı.
Neyse, e, yolumuza işte on iki kilometreyi tam, tamamlayıp aracımıza ulaşacağız ve dönüş yoluna geçeceğiz. E, bunu bu akşam da buradan size bildirmek istedik.
Evet. O zaman uyku vakti.
O zaman uyku vakti, dinlenme vakti, sabah yolumuz var.
Sabah gene hadi bakalım.
Hadi
Hadi
İyi geceler.
bakalım.
uykular.
Dostlarımızı gönderdik.
Dostlarımızı gönderdik.
Ne güzel şimdi onlar dört çarpı dörtleriyle güzel güzel inecekler.
Bence bizimki daha güzel.
Evet. Bizim dört çarpı dört.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
on iki kilometre yolumuz var arabamıza. Hadi bakalım.
Aynen ama tüm kamp boyunca bunu da beklemedik mi ya?
Evet, evet.
Dönerken de yürüyeceğiz on iki kilometre.
<laughs> Hadi.
Okey, hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu yamacı, bu yamacı ikinci kez tırmanıyoruz.
Evet. Bir zirve için, bir dönüş için. Şunu da gösterelim. Nasıl bir diklikteyiz. Evet. Yine böyle kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir andayız. Harika bir iki gün. Kısa bir özet geçmek gerekirse aracımızı bıraktık. on iki buçuk kilometre tırmandık, yürüdük. Göller bölgesine geldik, Kilimli Göl'e. Ekip arkadaşlarımızla buluştuk.
Buluştuk.
Harika bir kamp akşamı geçirdik. Sabah zıpkın gibi kalktık.
Zıpkın gibi kahvaltı yaptık.
Hı hı. Ve
Zirveye yürüdük.
yürüdük. iki bin beş yüz kırk üç Uludağ Zirve. Bir laf vardır hani, gitmediğin yer senin değildir diye.
Zirvemizi yaptık. Evet.
Artık Uludağ zirvede bizim.
Evet. Orayı da gördük, fethettik. Yeni zirvelere diyoruz.
Aynen. Sonra dönüş yolunda gittiğimiz yolu kullanmadık. Keçi yolu dediğimiz daha kısa, dik bir yoldan indik.
Evet, zirve, zirveden direkt iniş gibi bir yol seçtik.
Evet. İyi ki de onu seçmişiz. Yani harika göl manzaralarıyla indik aslında.
Evet.
Diğer gölleri de görme şansımız oldu.
Evet. Yukarıdan panoramik olarak beş tane göl görünüyordu.
Evet, görünüyordu. Sonra geldik. İkinci akşam, yani inanılmaz yıldızlı, muhteşem bir akşamdı.
Rüzgarsız.
Rüzgarsız, aynen öyle. Çok keyif verdi bize. Keyifli bir kamp sabahıyla beraber de yine on iki kilometrelik yürüyüşümüzü birazdan tamamlıyoruz.
Tamamlayacağız. Finalde otuz küsür kilometre yürüdük.
Aynen öyle. Ve in çık in çıkla beraber bir bin beş yüz metre irtifa kazandık hani çünkü çıktık indik çıktık indik vesaire.
Evet. Yorgun muyuz?
Vallahi yorgun değilim. Bu yani bu şey halim <laughs> aynen böyle bir üzgünlük, yani bitiyor olmasına verdiği bir üzgünlük var yani.
Buruz.
Tatlı bir huzur diyelim artık ona, ne diyelim.
Evet.
Okey.
O zaman yeni zirvelerde, yeni videolarda buluşmak üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Ee, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.